Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Sasa hisse analizi ile karşınızdayız. Teknik açıdan daha önce belirtmiş olduğumuz bir çanak katlama formasyonu ile birlikte hisse fiyatlaması teknik açıdan güçlü bir 55-55 kırılımından sonra yukarı yönlü 3-4 günde aylık R3 seviyesi olan 65-61'leri de kırarak üst bölümde yeni bir zirve oluşturdu. Yani bu zirveyi tabii ki eski zirvesiyle birlikte karşılaştırmıyorum ama teknik açıdan verdiği tepki alanından itibaren yukarı yönlü 67'li seviyelere kadar gelen bir hissede tabii ki güçlü bir zirve oluşumuyla karşı karşıya kalmış olduk. Teknik olarak baktığımızda dip seviyesi hisse fiyatlamasında 39.50'lerde olan ve buradan 67'lere kadar bir hareket alanı oluşturan hisse fiyatlaması yaklaşık olarak baktığımızda yüzdesel değere baktığımızda arkadaşlar hani 39-40 lira desek 40 liradan 65 liraya gitmiş güçlü bir atakla karşı karşıyayız. 25 liralık hatta 26-27 liralık bir atak sonrasında bir düzeltme eğilimiyle birlikte 2 gündür aylık R3 direncini destek haline getirmiş durumdaydı. Bugünse bir tık altına sarktığını görüyoruz hissenin. Bu da hisse fiyatlamasında artık biraz yorgunluk geldiğini, bir dinlenme pozisyonuna geçme ihtimalinin güçlendirdiğini bize ifade ediyor teknik açıdan. Bu durumlarda biliyorsunuz 4 saatlik grafikler önemli hale geliyor. Teknik açıdan trendin destek takipçisi olarak gördüğüm SMMA 23 58-50'lerde buraya doğru yatayda ortalamaların kendisine doğru gelmesini bekleyen bir görüntü çizdiğini şahit oluyoruz Sasa hissesinin. Teknik açıdan ortalamalarla yine değerlendirmemize baktığımızda EMA 21 ve EMA 13 ortalamaların bir temas halinde olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan 63-25 EMA 21 seviyesine doğru bir süzülme söz konusu Sasa hissesinde. Bu süzülme ile birlikte tabii eğer destek olarak 63-25 çalışmaz ise teknik açıdan bu bölgenin altında bulunan EMA 55 seviyesi olan 57.05'e gelecek. Bu bölgede 4 saatlik grafikte tabii ki 7 liralık bir alan olduğu için arkadaşlar takip noktasında saatlik periyota dikkat etmek gerektiğini ben her zaman ifade ediyorum. Zaten saatlik periyotta da baktığınızda EMA 55 seviyesini hemen hemen test etme eğilimi içerisinde ikinciye deneyecek gibi gözüküyor. Hatta 64.25 seviyesinin hisse fiyatlaması için çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Buradan aşağıya kırılımlarda teknik açıdan hisse fiyatının alt bölgedeki 57.20'li seviyelere kadar geri çekilme ihtimalini güçlü olduğunu ifade etmiş olalım. Bu noktada hisse fiyatlamasındaki marjın düzeltme eğilimiyle birlikte alt bölgedeki ortalamalara doğru sarkma ihtimali güçlenecektir eğer negatif bölgeye geçerse. Bu noktada da tabii klasik olarak yine Ben her zaman ifade ediyorum. RSI'nin baktığınız grafik üzerindeki zaman dilimine göre RSI'nin 50 seviyesinin altına iniyor olması teknik açıdan hissedeki bozulmanın en belirgin işareti olduğunu ifade edebilirim ki bu bölgede de arkadaşlar gördüğünüz gibi RSI'da bir yatay mavi çizginin kırıldığını görüyoruz. Şuradaki bakın kaç defa 1, 2, 3, 4 defa çalışmış, 5.sinde kırılmış bir yatay mavi çizgi var. Bu kırılımla birlikte hisse fiyatlamasında bir düzeltme eğilimi içerisinde olacağı bana göre aşikar artık. Bu noktada geri çekilme alanlarında dediğimiz gibi 64.25 altındaki saatlik kapanışlarda hisse fiyatlaması aşağı doğru onay çizgisine doğru hızlıca bir geri çekilme yapabilir. Bu noktada tabii ki hisse fiyatlamasının negatif bölge anlamında ise destek bulacağı noktayı 4 saatlik grafikte EMA 55 serisi olarak size ifade etmiştim. Çok oldukça dikine hızlı bir kaçıştan sonra hisse fiyatlaması bu tür hareketleriyle düzeltmesinde sert bir marj olarak açık bir marjda yapması da gayet doğal olarak karşılanmalı diye düşünüyorum. Zaten baktığınızda 4 saatlik grafikte de RSI'nin 70 altına sarktığını, bakın momentumun da 80 altına inmeye başladığını, yani bir güç kaybı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz ki bu noktada hacimlerin de bu satış bandındaki hacim mumlarının güçlendiğini görüyoruz. Bakın arada ortalamaya ve ortalamanın üzerinde mumlar oluşturuyor. Yani fırsatını bulduğu an, alıcıları bulduğu an buradan güçlü satışlarla hisse fiyatlamasını geriye doğru çektiklerini görüyoruz. Buradan toparlarsa eğer diye konuşalım. Eğer bahsettiğimiz geri destek alanına çıkmaz da üst bölüme doğru bir hareketlenme, atıyorum EMA 21 seviyesi ile destek bulursa hisse fiyatlaması teknik açıdan gördüğü zirvesel rakam olan 70'li seviyelerin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Teknik açıdan oluşturduğu bu direnç bölgesi, kendi yakın direnç bölgesi tepe noktası 70-35 olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışı yapması halinde zirve noktası olan 80'lere doğru, 82'lere doğru hareketlenmesi potansiyel hale gelecek. Bu noktada yine kritik süreçte hacimlerin yukarı doğru alım yönüne dönüp güçlü hacimler üretmesi, hatta daha güçlü hacimler üretmesi gerektiğini unutmamakta fayda var diye ifade etmek istiyorum. Teknik açıdan zira baktığımızda hani görsel manada büyük çanağı tamamlamaya gidecek bir görüntüye ve güce sahip olan hissenin bu noktada bir filama oluşumuyla birlikte hissenin noktasal anlamdaki geri çekilme alanlarını biz kısaca ifade etmeye çalışıyoruz. Bu bölgede yine aylık pivot değerlerini açtığımızda 61, 61, 59, 42 ve 55, 59 gibi destek rakamları karşımıza çıkıyor. Yine bu rakamları aylık pivot değerlerinin üst bölümüne geçtikten sonra kar satışları yapıldığında destek olarak, yani önceki dönemde fiyat alttayken direnç, şimdi destek haline gelmiş durumda. Bu destek bölgelerinin çalışıp çalışmayacağı takip edilerek hisse fiyatlamasında kritik bir bölüm yakalanabilir. Yani belli bir oranda işte kar satışlarıyla birlikte tekrar alım noktalarını tespit etmiş olursunuz diye ifade etmiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sasa ile birlikte bir de şişe hissesine bakalım. O da güçlü hareketini devam ettirdi. Yukarı doğru kıvrımı geldikten sonra özellikle aylık pivot değeri olan 39 liranın üstünde agresifçe sayılabilecek bir değerleme ile birlikte aylık R3 direncine doğru hızlı bir kaçış sergilediğini görüyoruz. Bu hızlı kaçış sırasında günlük periyotta baktığımızda ikili tepe bölgesine doğru giderken bizim klasik olarak günlük periyotta her zaman benim hedefime koyduğum hull değerimize yaklaşmış olması sevindirici. Artık buralardan gelebilecek olan kar satışları, hani bu bölgeler artık üzerine atmadığı sürece hisse fiyatlamasının bocaladığı, yataya döndüğü, işte flama mı yapsam, ikili tepeye mi koşsam diye kıvrandığı bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Zira baktığımızda teknik açıdan üst bölümde RSI'nin üst bölgelerine artık yaklaşmış oldukça tedirginlikle aşağı doğru kırmızı mumlar da oluşturduğunu görüyoruz günlük periyotta. Hacimsel olarak da bir zayıflama varmış gibi gözüküyor son bölümde birkaç gündür. Ortalamanın altında gelen zayıflamalarla birlikte hisse fiyatlaması da zaten bir yatay bölgeye sarmış durumda. Teknik açıdan baktığımızda 44.24 ile üst bölümde ise 45.74 arasında bir sıkışıklık var gibi geldi bana. Bu noktaları yukarıya doğru devam ettirip taşıyabilmesi hacimsel gücün devamlılığına bağlı olacaktır. Yine üst bölümde şöyle 4 saatlik periyota alıp bakalım. Hani üst bölümlerde bu rakamsal anlamda değerleri korumak adına baktığımızda takip açısından 44.52 yakın destek noktamız var arkadaşlar. 44.52 seviyesini koruyabilmesi önemli olacaktır ama teknik açıdan da hani trend açısını bozmaya başladığını sanırım herkes görüyordur diye düşünüyorum. Bu noktada 44.52 ve 43.72 önemli destek olarak hisse fiyatlamasında karşımıza çıkacaktır. Bu bölgeleri işaretlerken trend desteklerini de oluşturmayı unutmayın. Hani ben her grafikte çizmiyorum ama hani yakın trend destekleri oluşturarak şöyle baktığınızda mesela trendin sağına kaçtığını görebiliyoruz artık. Bu noktada eğer tekrar geri dönüş sağlayıp şu alt desteği kurtaramazsa hisse fiyatlaması bir negatif hareketle Şöyle bakın, şurada oluşturduğu bir destek bölgesi var. 44.20 desteğini korumaya çalışması gerektiğini düşünüyorum. Üst bölümde ise direnç bölgesi olarak oluşturduğu fiyatsal alan arkadaşlar 46. Hisse bu iki boşluk arasında diyelim, iki destek ve direnç arasında realize olmaya çalışıyor. Hangi tarafa kırılırsa o kadar genişlik kadar aşağı veya yukarı gitme ihtimali olacaktır teknik açıdan. Hani bu bölgede üste doğru hareket devam ettirilebilirse teknik açıdan yukarı doğru gücünü koruyarak 44.20-46 bandı arasındaki fark kadar, yani 1 lira 80 kuruş kadar hisse fiyatı yukarı gidip işte 47.80'lere doğru hareketlenme söz konusu olabilir teknik açıdan. Tam tersine 44.20 bandının altına da düştüğü takdirde teknik açıdan 1 lira 80 kuruş aşağıya bir kayıpla bu sefer ne yapacak? İşte 42-40'lara kadar bir geri çekilme yaşamış olacaktır hisse fiyatlaması ki baktığımızda noktasal anlamda, değersel anlamda biz saatlik periyotta EMA 55'i de önemsiyoruz biliyorsunuz. Bu noktada işte EMA 55 seviyesinde 44.14'lerde bu alt zeminde olduğunu görüyoruz. Buraya doğru bir temas ve buradan tekrar tepkiyle yukarı mı gider, aşağı mı gider? Bunu tabii ki piyasanın koşullarıyla birlikte takip ediyor olacağız. Kısaca bu şekilde ben yakın destek direnç bölgelerini ve realize bölgesini size anlatmış oldum. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet, videomuzu çok da uzatmadan sonlandırmak istiyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.